Selam elmas severler. Bugün Stranded Deep adlı bir tane oyun oynayacağız. Hayatta kalma oyunu yani, severseniz seri olarak devam ettireceğim. Yani güzel oyun dediğim gibi. Beğenilirse serisi gelecek. Şimdi videoyu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz isterseniz like atabilirsiniz. Beğenmezseniz de dislike atabilirsiniz. Yorumlarda yazarak da beğendiğinizi veya beğenmediğinizi yorum olarak da atabilirsiniz. Neyse hadi uçağımız düştü, başlayalım oyunumuza. Oyun çok güzel, hayatta kalma oyunu. Neyse. Anlatacaktım da oyunu. Azıcık bilgi edindim oyun hakkında. Böyle biraz videolar falan izledim. Hemen. Haydi bakalım. Neyse, bu yükleme ekrandayken de ben de oyunu anlatayım. Oyun yani The Forest gibi ama The Forest'tan uzaktan ve yakından alakası yok. Adada hayatta kalıyoruz ve deniz var. Forest'ta deniz var ama o kadar geniş değil diye biliyorum. Tam bilmiyorum. Çok büyük bir şey var. Oyunda bosslar var ve oyunu bitirmeye çalışacağız işte. Beğenilirse, serisi gelirse oyunu bitirmeye çalışacağız. Oyunu yeterince tanıttığımı düşünüyorum. O zaman artık gameplay gelsin ya. Haydi bakalım. Gün birmiş. Normal olarak ne olacak ki? Kaç gün baygın kalabiliriz? Oo, yanımızda bir... Lan çekiç köpek balığı. Neyse hadi şu küçük adaya gidelim. Şöyle. Taşlara da çarpmayalım da. Oyunda herhalde dört çeşit, belki de bilmiyorum tam. Dediğim gibi dört çeşit falan herhalde şey var. Köpek balığı. Ben burada ineyim. Gidecekmişim gibi bir yer yok galiba. Eşyaları nasıl çekeceğimi normalde bir deneyim yapayım dedim. Eşyaları nasıl çekeceğimi bilmiyordum. Öğrendim, saklamış işte normal olarak. Sen git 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 düşmedin. Önce bir adayı şey yapalım. Kontrol edelim. Neler var neler yok. Lan uy. Pipi plant. Güzel bir şeydir bence. Baktım da antidot falan yapıyormuş. Antidot neye yarıyor hakkında hiçbir bilgim yok. Yani antidot diyorsa zehir falandır. Zehirlenme falandır. Bunlar da zehirli şeymiş. Üstüne basarsanız zehirleniyormuş. Hı. Adamımızı böyle bayağı bir gezelim. Bakalım başka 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 şeyler var mı?
Hemen hadi hadi toplayalım toplayalım toplayalım. Bu ne lan? Dinozor yeri. Aloe vera. Şunu alalım. Şunu alalım. Şurada taş gördüm. Onu da alalım. Hmm, şimdi buraya bir kurulalım. Burada da varmış. Buraya bir kurulalım. Tamam, güzel odun toplamışız. Taş da güzel toplamışız. Kısa yol şeylerini falan öğrendim böyle. Hemen bıçağımızı alalım. Şunları bırakmışız. Şunları da bırakalım. Her zaman düzen önemlidir ya. Bu odaya kurulmayacağım. Bu oda küçük. Yani daha büyük odalar da varmış. Tamam. Şunlar ip veriyormuş. Böyle. Çok saçma gelecek ama. Ne bileyim kardeşim, ip veriyormuş işte. Şöyle. Kaç tane istiyordu bu? Dört tane istiyormuş. Bende kaç tane var? Şu an üç tane var. Şöyle toplayalım biraz. Ee, hemen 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 geliyorum. Evet, geldim. Şunları alalım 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 alalım. Hemen ip yapalım. Şimdi bir tane de bundan yapalım. Adanın içine doğru gireceğim. Bunları toplayalım. Bunlar neye yarıyor bilmiyorum bu arada. Ama topluyorum ya, belki işe yarar değil mi? Aa, taş. Koş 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 koş. Koyalım buraya. Şimdi küçük bir ağaç kıralım. Şöyle. Kır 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 kır. Kim bilir kaç dakikada kıracağız. Evet, kırıldı. Gel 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 gel. Haydi. Tamam. Level lan lan bıçağım attım lan. Bunlar ne yarıyor lan? Neyse boşver. Elbet bir işe yarar. F'ye basarak durumumuzu görebiliyoruz. S P F sıcaklık. Şunları alalım. Topla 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 topla.
Aa, koş koş koş. Tamam. Şimdik ip basalım. Demir basalım. Tamam. Direkt gemilere gitsem mi bilmiyorum. Bir tane daha şu ağaç, bu ağaç büyük, bu ağacı yarım saatte kırarız. Şu ağacı da kıralım. Aa, kırıldı. Aynen. Gel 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 gel. Bu arada adam var ya kıpkırmızı oldu. Yemin ederim sucuğa döndük. Yanıyoruz galiba şu an. Sucuk gibi piştik ya. Bu ne abi? Güneşe baksana tam... Güneş nerede? Ne? Tam tepeden vuruyor işte. Boş ver. Saat kaç ki tam tepeden vurması? Vuruyordur işte ya. Neyse şu ağacı da hemen bölelim. Kaça böl? Dörde bölüyoruz galiba. Aynen dörde bölüyoruz. Bölüm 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 bölüm. Hadi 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 hadi. Tamam. Bunları da kıralım, belki işe yarar. Kırdım. Beş tane çıkmamış içinden. E, güzel. Şu deniz yerine var ya, ikiye bir taş zannediyorum. Gemilere gitsem mi ya? Ama önce üstümü boşaltıp gideyim. Belki loot mu çıkar. Gemilerin koymalarının amacı bence loot çıkar. Çünkü yani neden olmasın. Hı. Şunu da alayım. Bunları görünce almadan içim el vermiyor. Bu ne? Taş. Kırılıyor mu bunu? Ben hava karardı niye? Kırılmıyor. Tamam. Tamam. I need to cool down. Yanıyor muyum? Nasıl yanarım ben? Ben nasıl yanıyorum? Şöyle şunu da koyalım. İp, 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 ip. İpleri buraya koyalım. Tamamdır. Elimde bir tek bıçak var. Hadi gidelim. Yanıyoruz. Yani gemileri araştırırken şey. Bak bak her yerde bundan var. E ben buna nasıl çıkacağım ki şimdi? Hey, burada bir tane var. Buradan çıkabiliyor muyum? Sarı yani parlıyor. Aha çıktım. Bu ne oğlum? Neyse hadi. Ne var burada? İşe yarar alalım. İp alalım. Alalım alalım. Bilmiyorum ki. Üstünde bir şey var mı? Varmış. Çıkayım. Çıkabilirsin. Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Çıktım. Ne var içinde? Ben direkt bulmasam ne olur? Vallahi aldım. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Koşma. Oğlum denizdeyim. Nasıl koşabilirim? Çık çık. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Açılıyor mu bu? Açılmıyor.
Bakalım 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 bakalım. Nerede? Tekerlek var. Tekerlek işime yarar mı bilmiyorum. Belki yarar mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum ya buraya. Ha girdik. Bu ne? Alayım. Bu ne? Köpek balığını sıkabiliyor muyum? Korkun lan benden. Oğlum çok tehlikeli bir adamım ha. Aa bitti. Neyse. Evet. Üst katta bir şey var mı? Ön taraflara bak. Oo, bu ne? Önemli galiba. Bunu da alalım. Bilmiyorum, böyle almak daha mantıklı geliyor bana. Bunu da alalım. Bu ne var? Bunlar alalım. Şu an ne yapacağım o kadar bilmiyorum ki. Sadece kontrollere falan baktım oyunda. Neler yapıldığına bakmadım. Hadi gidelim. Hemen adamıza gidelim. İnşallah o diken dikenli şeyler yok orada ya. Basmam üstüne. Aydın geldik. Koş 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 koş. Buralara koyalım. İşini boşaltmalı mıyım? Oha. Önemli mi bilmiyorum da iki tane şey çıkmış. Bant. Neyse hadi. Ben bundan yapmak istiyorum. İki tane ondan istiyorum. İki tane ondan yapalım. Şöyle bir, şöyle iki. Başka ne istiyor? Bir tane odun istiyormuş. Odun var ya bende. Tamam. Çok güzel. Şimdi bu ne lan? Etiketleyici. At, işe yaramaz. Ben galiba bilmiyorum çok. Bu ne? İşe yarar mı? Önümü görürüm. Boş ver, at. Bu ne? Bunlar işe yarar. Bunlar kalsın. Başka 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 başka. Stekleniyor mu ya bunlar? Stekleniyorsa güzel olur bak. Aynen. Çok iyi. Bu ne? Bundan ben neyse boş ver. Akü var bir tane daha. Akü de stekleyelim oraya. Başka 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 bak burada şey varmış. Şunu alayım, boşuna yer kaplamasın. Üç tane şey çıkmış. Bu ne? Deri. İşe yarar. Boş ver. Allah Allah Allah. Ben gidiyorum artık başka adaya. Yeter bu kadar. Sevmedim burayı. Bakalım bakalım bakalım. Bu adam, bunlar önemli galiba, bilmiyorum. Çadır falan var mı ya? Çadır vardır mutlaka. Olmaz mı? Dolu. Dolu nerede lan? Neyse. Koy koy koy. Koy. Koyma. Koyma. Şunu koyalım. İpimizi koyalım. Başka da. Elimde niye bu var? Aa, Bunlar ne? İp. Tamam. İp önemli galiba, bilmiyorum. Çok çıkıyor ama. Belki de şanslıyım, bilmiyorum yani. Şunu da koyalım. Üstünde ne var başka? Bunlar önemli galiba. Şunu alayım. Bunu boş ver ya. Aloe vera. Bunları alabilir miyim ya ben? Sığacak mı ki envanterime? Bilmiyorum vallahi. İnşallah sığar. Sığmazsa yandık. Aha yandık. Bunları atmak istiyorum ya. Belki işe yaramaz. At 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 at. Belki gideceğim adada da vardır. Neden olmasın ki? At bir tane taştan ne olacak? Bunları da üstüme alayım. Ama önce bunları alayım. Tamam, bundan sonra alayım. Ne kadar alabiliyorsam. Topla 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 topla. Bunları attım mı? Ana aldım lan hepsini. Şunu alayım ya. Bunu da alayım. Plank koymak için vardı galiba ya bir tane çantam. Var mıydı? Yok galiba ya. Var diyorum. Varmış hani. Şunu da şuraya koyalım. Hadi gidelim. Büyük adaya gideceğim. Hedefim büyük ada. Haydi gidelim. Ama gitmeden önce ne yapsaydım ya? Şuna baksa mıydım? Neyse boşver. Aa, üç tane rasyon, pusula ve bandaj. Neyse. İnşallah onlardan yoktur ya. Çok korkuyorum. Gel. Lan uçtu. Eşşoğlu eşek gel. Bin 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 bin. Hedefim büyük ada. Büyük ada gidemiyorum. Hayır ya. Bir tane odun atsam ne olur ki? Bir şey olmaz galiba. Olur mu ki bir şey? Oldu. Hayır. Bir tane bir şey olmaz ya. Olmadı. Hey, oldum. Koş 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 koş. Gel. Gidelim. Haydi bismillah. Yolumuz açık olsun. Ben oraya geldiğimde hemen başladım. Evet geldik. Ya ulan bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne oğlum bu ne? Saldırı mı? Saldırmayan bir canlıya da benzemiyor yani. Bilmiyorum. Oğlum çok büyük lan ada. Neyse. Bismillah. Gelene kadar tabi akşam oldu. Ben mızrak yapayım mı ya yapılıyorsa? Lan tepeme bindi eşşoğlu eşek. Ben mızrak yapayım ya. Yılan var mıdır ki? Varsa yandı. Vallahi var. Vallahi var. Allah'ım. Koru beni.
Allah'ım koru beni. Allah'ım koru beni. Ya. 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 Ya niye niye niye? Çıldıracağım abi. Yok ya, ben çıldıracağım, anlamıyorum. Öleceğim mi ben şimdi, anlamadım ki. Tüm odunlarıma spear basacağım. Şaka yaptım, yeter bu kadar. Şöyle. Araba sandık gibi bir şey. Ben şimdi... <gasps> Bismillah, bu ne? Evet geldim. De abi bu ne? O ne? Saldırmayın. Ben neyim şimdi? Lan benek benek olmuşum. Bu ne ya? Keke dönmüşüm Allah aşkına. Çıkar mı buraya? Buraya çıkamaz ki. Ee, ne oldu? Eşek sıpası. Ee, ne oldu? Çıkamıyor mu lan? Cücük. Kaç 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 kaç. Diyor mu? Aa gelmiyor. O kadar korkmama gerek yokmuş ya. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Neyse hemen bir çadır yapalım. Burada oyunumuzu kaydedelim. Sonra işte yani çadır yap abi, çok korkuyorum yılandan ya. Hadi ben şunu bir kırayım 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 kırayım. Kır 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 kır. Hemen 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 kendime bir tane çadır yapacağım. Çadır yaptıktan sonra oyunu kaydedeceğim. Sonra da çıkacağım yani. Ne yapabilirim ki? Haydi bismillah. Şimdi çadır ne, ne istiyormuş? Çadır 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 çadır. Bir tane üç tane tane işte. Tamam geldim. Şimdi kır abi kır. Üç tane odun istiyormuş. Ben de var zaten. Ben niye odun kırıyorum ya? Ay, baltam düştü. İpim var ya benim, değil mi? Kıralım kıralım kıralım. Dört tane istiyor. Niye dört tane çıktı? Alo. Ha tamam beş tane. Şimdi bir tane ip lazımmış. İp ip. Aha ip. Üç tane de odun. Tamam. Yapıyorum. Yapıyorum. Yaptım. Neyse beyler bayanlar, bugünlük bu kadar olsun. Çadır yaptım. Oradan adadan geldim falan, lootlandım işte. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.